X, Y, Z pozitif tam sayılardır. Olduğuna göre x'in en küçük değerini soruyor. Şimdi x, y, z pozitif tam sayılarsa x buradan 3x nedir? Bakın y'den büyük. 5y de z'den büyük eşit. Ben burada y gördüğüm yere ya da şöyle yapalım. Y gördüğüm yere 3x yazarsam eşit olaraktan 3x artı z büyük 65'e büyük eşit 65 oluyor. Şimdi burada x'in en küçük değer alması için z'nin en büyük değer alması lazım. Z'nin en büyük değeri de 5'in katları olacak bir sayı olması lazım. Kaç olur? 5'in katlarından 60 olmaz. Şöyle yapalım biz. 5 Z gördüğüm yere 5y yazarsam, şunu silelim. Z gördüğüm yere 5y yazarsam y artı 5y büyük eşit 65. Buradan 6y büyük eşit 65. Y buradan 11 olur en az. Y en az 11 bulursam x'i de en az bulurum. 3x büyüktür 11'den. 3x'in 11'den büyük olması için tam sayı olarak nedir? Pozitif tam sayı olarak x 4 olur. En az. Şimdi olduğuna göre en pozitif tam sayısının en büyük değeri nedir diye sormuş. Biz bu ikisini de küp kök bir 40. dereceden kök içine alırsak ne çıkar buradan? 80 bölü 40'tan n kare gelir. Buradan da 7 üzeri 3. 7 üzeri 3'te ne yapar? 7 çarpı 7 çarpı 7'den 7 kere 7 49. 49'dan da 7 çarptığında 343. Karesi 343'ten küçük olan en büyük sayı nedir? 18'dir. Çünkü 18 çarpı 18 324 yapar. O zaman n 18 olur en büyük.
Olduğuna göre aşağıdaki hangisi doğrudur diye sormuş bize. Bakın sevgili öğrenci, burada eşitlik olsaydı sıfıra x kare eksi 3x artı 2'nin köklerini bulursak eksi 2'ye eksi 1 çarpımları artı 2 toplamları eksi 3 yapacak. X eksi 2 çarpı x eksi 1'den 0, yani kökler 2'ye 1 oldu. Şimdi sıfırdan küçük dediği için 1 ile 2 bizim köklerimiz 0 yapan. X karenin ifadesinde ne var? Artı var. Artı, eksi, artı şeklinde yazdığında benim sıfırdan küçük olan yerim neresi? Burası. O zaman x 1 ile 2 arasında değerler alacak. X 1 ile 2 arasında değerler alıyorsa p ne olur o zaman? P 1 yazarsak burada 1'in karesi artı 3 çarpı 1 artı 2'den ne yapar bu? 6 yapar. 2 yazarsak 2'nin karesi artı 3 çarpı 2 artı 2'den 4, 6, 12 yapar. Yani P de 6 ile 12 arasında değerler alır. 0 küçüktür m, m küçüktür 1 olmak üzere hangileri doğrudur diye bize sormuş. Bakın 0 ile 1 arasındaki bizim bir kesir yazalım. M ne olsun? 1 bölü 4 olsun. M 1 bölü 4 olursa 1 bölü 4 1 bölü 4'ün küpü 64'ten büyük, yani 1 m küp ne yapar? 1 bölü 64 yapar. 1 bölü 4 1 bölü 64'ten büyük müdür? Büyüktür. Çünkü payları eşit, paydası büyük olan küçülür. M kare, yani m kare ne yapar? 1 bölü 16 yapar. 1 bölü 16 1 bölü 1 bölü m kareden büyük müdür? Bu 16 diye yukarı çıkar. Burada nedir? Yanlış. M yani 1 bölü 4 büyük müdür 1 bölü kök içinde 1 bölü 4'ten? Bu 1 bölü 2 olarak çıkar. Ters çevirdiğimizde 2 olur. 1 bölü 4 2'den büyük müdür? Yanlış oldu. O zaman bu ifadelerden hangisi doğru? Sadece 1 doğru. A, B ve C tam sayıların çarpımı 9 faktöriyel. A küçük eşit B küçük eşit C olduğuna göre C eksi A'nın en küçük değeri. Şimdi bakın 9 faktöriyel neydi? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1'den 9'a kadar sayıların çarpımı. Şimdi burada eşitlik demiş. Buradan eşitli ifadeler üçünü de eşit bulamayız. Ama şöyle baktığımız zaman 9 kere 8 72. Buradan 72'li bir ifade bakın 6 var. 4 kere 3 de 12 var. 6 kere 12 bir 72 daha elde ettik. Bunları da çizdik.
Ne kaldı geriye? Bunlar da gitmişti. 7, 5, 2, 1, 2 kere 1, 2, 10, 70 de buradan geliyor. Yani şöyle bir sayı oluştu elimizde. 72 çarpı 72 çarpı 70. C eksi A'nın en küçük değerini bulmak için sayıları birbirine yakın seçmem lazım. Bir de şöyle bir sıralamam var. A B'ye eşit olabilir. B C'den eşit ya da küçük olabilir. O zaman bu sıralamaya uygun nasıl yazabilirim? 70 küçük eşit 72 küçük eşit 72. Bu şekilde olursa bu da neydi? A, B, C. O zaman A nedir? İşte C 72, C eksi A'yı bize sormuş. A nedir? 70. Aradaki fark ne olur en az? En küçük 2. 1 bölü A sayısının sayı doğrusunda bulunduğu aralık gösterilmiştir. 1 bölü A hangi aralıkta bulunuyormuş? Eksi 1 bölü 2 ile açık aralığıyla eksi 1 bölü 4 kapalı aralığı. Pardon, şöyle yanlış yazdık değil mi? Hangi sayı daha büyüktür? Hangi sayımız daha büyük? Eksi 1 bölü 4 daha büyük. Eksi 1 bölü 4, pardon, eksi 1 bölü 2 doğru yazmışız. Tamam. Eksi 3a artı 1b. Şimdi burada ben bunu ters çevirdiğim zaman, yani payla payda yer değiştirdiğim zaman ne yapar bu sayılar? Da ters çevirir kesirlerde ve aralık ne yapar? Yön değiştirir eşitsizlik. Yani eksi 4 küçük eşit a küçük eksi 2 olur. Eksi 3a dediği için eksi 3a ile çarparsam eksiyle çarptım bunlar yine eşitlik yön değiştirir. 6 eksi 3a burada da 12 gelir. 1 ekle diyor. 1 eklersek buraya 7 eksi 3a artı 1 burada ne olur? 13 olur. Yani 13 açık aralık içi boş 7, pardon şurada 13 kapalı aralık 7 açık aralık olacak. Bu şekilde olan ifade nedir? A şıkkımızda var. X, Y, Z gerçel sayılar aşağıdaki eşitliklerini sağlıyor demiş. Buna göre hangisi kesinlikle pozitiftir diye bize sormuş.
Bakın şurada şu iki ifadeyi toplasam y artı z sıfırdan büyük 2'den küçük. Bu nedir? O zaman y artı z 2'den küçük sıfırdan büyük olsun her zaman nedir? Pozitiftir.